Gaziantep genelinde iki bin beş yüz kırk avukatın üye olduğu Gaziantep Barosu kırk altıncı Olağan Genel Kurulu bugün yapıldı. Yapılan başkanlık seçiminde heyecan doruktaydı. Oyların verilmesi işleminin bitmesinin ardından avukat İskender Kahraman sekiz yüz yetmiş altı oy alarak yeniden başkan seçildi. Diğer adaylardan avukat Sibel Gürsel altı yüz altmış bir oy, avukat Rıza Erkuş ise iki yüz altmış beş oy aldı.
Yeni arkadaşların elini taşın altına sokması, bu ortamı soluması, aday olması, bunlar elbette güzel şeyler. Yani hepimizde de şu anlayış olmalı. Diğer barolarda da benzer şeyler var. Mesela iki dönem kuralı Antalya'da, ne bileyim Adana'da. Hani herkes bu süreçten nasıl yapıldığını idarecilik anlamında buradan kendince sonuçlar çıkarabilmeli ve yarın da hayata başladığında da hep eleştirdiğimiz şeyleri kendimiz yapmamalıyız. Bunlar sözüm meclisten dışarı bugünkü toplantı veyahut da aday olan arkadaşlarla ilgili değil. Bu nacizane benim bundan sonraki en azından Gaziantep Barosu'nda böyle demokratik bir ortam oluşturulması e, temennim olacak.
Biz geçen dönem kırk beşinci Olağan Genel Kurul'da e, biliyorsunuz iki bin yirmi bir Ekim ayında yapıldı, bir sene gecikmeli. E, bundan dolayı on bir aylık bir görev süremiz oldu. E, biz geçen dönem e, genel kurulda iki yılına seçildiğimiz düşüncesiyle hareket ettiğimizden en azından bu süreyi devam ettirebilmek adına bu genel kurulda da tekrar e, arkadaşlarımızın isteği ve desteğiyle e, baro başkanlığına aday olduk. Yeni dönem içinde Gaziantep Barosu, şehrimiz ve meslektaşlarımız için bu güzel, e, faydalı işler yapmaya devam edeceğiz.